Don't worry.
Herkese merhabalar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen abone olunuz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna da basmayı unutmayınız. Şimdi gelelim bugünkü projemize. Bugün bir çiçek çalışacağız. Hem de herkesin çok sevdiği mis kokulu bir çiçeği çalışacağız arkadaşlar. Ben pek örgü çiçek sevmem. Bana kaba gelir çünkü çiçekler o kadar narindir ki hani örgü olarak gördüğüm zaman kaba diye tabir ederim. Yani kaba olmuş diye. Ama bunu gördüm, gerçekten çok beğendim. Örmesi de çok kolay. Çok çabuk da yapılıyor. Bu yüzden bunu yapıp paylaşmak istedim. Hani kendimde de olsun, bahçemde kullanayım istedim. Şimdi size onu göstereyim. Arkadaşlar lavantalar. Aralarına şöyle, şu anda tam da görüntüsü çıkmıyor. Yeşilleri var şurada. Biberiye topladım. Birkaç dal, şöyle iki dal biberiye kestim. Arasına sıkıştırdım. Rengi falan o kadar güzel oldu ki. Evet, bugünkü projemiz bu arkadaşlar. Eğer benimle birlikte örmek istiyorsanız hemen ipinizi, tığınızı alıp geliyorsunuz ve videonun başına geçip siz de benimle birlikte lavantaları yapıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar lavantanın yapımında hangi malzemeleri kullanıyorum? Ona bir göz atalım. Şöyle koton bir ip, makas, iki buçuk numara tığ kullanacağım. İki tane de belirleyici kullanacağım. Çöp şiş kullanacağız. Bir de silikon tabancası, silikonla yapıştıracağız. Eğer silikon tabancanız yoksa güçlü bir yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. doksan dört zincirle lavantamızın yapımına başlıyorum. doksan dört tane zinciri çektim. Şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle ilmeğimizi çıkarıyoruz. Aynı yere üç zincir çekiyoruz. Şurada yine aynı yere batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle çıkarıyoruz ilmeğimizi. Hemen yanındaki zincire geçiyoruz. Ona batıyoruz. Oradaki ilmeği de kaydırma yöntemiyle şu şekilde çıkarıyoruz. Yine üç zincir çekiyoruz. iki, üç. Aynı yere batıyoruz. Kaydırma tekniğiyle çıkarıyoruz. Hemen yanındaki zincire batıyoruz. Yine kaydırma tekniğiyle çıkarıyoruz ilmeğimizi. üç zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Tekniğimiz hep bu şekilde kaydırma tekniğiyle olacak arkadaşlar. Hemen yanındakine batıyorum. iki, dört, beş tane olacak. bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Yandaki zincire batıyorum. Yine aynı şekilde çıkarıyorum ilmeğimi. iki, dört, beş. Beşinciyi işaretleyiciyi takıyorum. Şimdi de dört zincirle bu şekilde beşli grup yapacağım arkadaşlar. dört zincir çekeceğim. beş tane pıtırcık diyelim bunlara. beş tane pıtırcık hazırlayacağım. Bunu bir yapalım. İlkini iki, üç, dört. Aynı yere batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve dört zincir çekiyorum. Bunu beşli grup haline getireceğiz. Ne yaptık? Buradan ayırdık. Bunun beşincisini yaptığımız zaman diğer işaretleyiciyi takacağız. Şuradan şöyle saymak durumunda kalmayalım. Hani kaçıncıyı yaptık diye. Daha sonra ilerleyecek çünkü. Hangisi olduğunu, hangi bölüm olduğunu kaybetmemek için bu şekilde belirleyici takacağız, işaretleyici. Şimdi ben beşinciye kadar öreyim. Tekrar anlatımıma geçeyim. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi yaptım. Bu beşli dört zincirden oluşan beşli oldu arkadaşlar. Şuna da hemen bir işaretleyici takıyorum. dört zincirli beşlimizi bitirdik. Şimdi beş zincirlisini yapacağız. Aynı şekilde beş zincirli beşli grup yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanına batıyoruz. Kaydırma tekniği ve diğer zincire geçiyoruz.
Şimdi bu beş zincirli beşli grubu hazırlayıp tekrar geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş zincirli beşli grubu tamamladım. Şimdi altı zincirli olana geçeceğiz. Şuraya işaretleyiciyi taktım. Beşliyi bitirdik diye beşlinin sonuncusu bu. Altılıya geçiyoruz. Altı zincir yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Yine örgü tekniğimizde herhangi bir değişiklik yok. Örgünün sonuna kadar böyle kaydırma tekniğiyle öreceğiz. Evet, altılıya başladık. Şimdi ben bu altı zincirli beşli grubu tamamlayıp tekrar anlatımıma devam edeceğim. altı zincirli grubumuzu da hazırladım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Bundan sonra artık bu işaretleyicileri kullanmamıza gerek kalmayacak. Çünkü zincirin sonuna kadar yedi zincirle yapacağız. yediden fazla artmayacağız. Hep yedi zincirle şu zincirin sonuna kadar bu şekilde pıtırcıklı dolduracağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıra sonuna kadar yedi zincirle yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin zincir halini bitirdim. Zinciri pıtırcıklarla doldurdum. Sonuna kadar geldim. Sonda ipi biraz fazlaca kestim. Şöyle göstereyim bunu. Çöp şiş kullanacağız ya, o çöp şişin ucunu sarmak için belli bir miktarda ip bıraktım. Silikonu da ısıttım. Hemen yapılışına geçelim. Şuraya önce bir kağıt peçete koyalım. Masaya damlamasın. Çöp şişimiz de burada. Arkadaşlar tam burayı yapıştırdım. Video almamış. Yani kayıtta değilmişim. Kusura bakmayın. Şöyle ince yeri değil de kalın yerini hemen bir parça, bir damla silikon sıktım. Burası da ilk başlangıç noktamız. Örgümüzün ilk başlangıç noktası. Hemen ucunu doluyoruz. Silikonun üzerine hemen şöyle doluyoruz. Örgünün düz tarafı bize doğru bakacak. Şöyle çevireceğiz.
Dış tarafı da dışarıda kalacak. Şimdi sol taraftayken bize bakıyor. Döndüğü zaman da tabii dışı sarılmış oluyor. Bu şekilde sonuna kadar saracağız. Şurasını gevşek bırakmayacağız. Yani sıkı sıkı ardı ardına dolayacağız bu şekilde. Şöyle kıvrımlar oluyor. Oraları elinizle düzeltirsiniz. Bu şekilde sonuna kadar sarıyoruz arkadaşlar. Evet, sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle şuradan bu ipleri dolamaya başlıyoruz. Uzun kestiğimiz ip, bir de başlangıçtaki ipimiz vardı. Bunu bu şekilde şuraya kadar saracağım. Burada şunu da söylemek isterim. Buraya yeşil bir ip de sarabilirsiniz. Yahut da çiçek bandı var. Çiçek bantları, onlar da yeşil oluyor. Ondan da şöyle basitçe hemen sarabilirsiniz. Şimdi ben sonuna kadar bunu saracağım. Sonuna geldim arkadaşlar. Şuraya silikon sıkacağım. Bu kadar yeterli. Şöyle saracağım. Tutturacağım. Şuradan da ipi keseceğim. Biraz donsun. Şimdi şöyle bir fikir de verebilirim burada size arkadaşlar. Yuvarlak toplar oluyor. Top şeklinde şöyle e, strafor. Süslerde kullanılıyor genellikle. E, yuvarlak, yarım yuvarlak olabilir. Onların üzerine de şurasını boş bırakabilirsiniz. E, bir görünmeyen hani tabağın dibine ya da vazonun dibine onları koyup o straforu şu uçlarını boş bırakıp bunları onun üzerine batırarak daha da rahat şekilde durmasını sağlayabilirsiniz. E, bende ondan yok elimde. Bir fikir olarak söyledim. İsterseniz o şekilde de hem sabit durmuş olur. E, yönleri de bozulmaz. E, bilemiyorum, o da bir fikir yani. Bu da aklınızda bulunsun. Yuvarlak strafor e, toplardan alabilirsiniz. Varsa elinizde de kullanabilirsiniz. Evet, çiçeğimizi bitirdik. Şurası da dondu. Burayı hemen keseyim. Tamamdır.
Don't worry.